Bir sahaf tarihin tozlu raflarında unutulmuş nadir hazineleri keşfederek sizi geçmişin büyüleyici dünyasına davet eden bir kitap sihirbazı gibidir. Günümüzde sahafların toplum nazarında yanlış anlaşılan veya problemli görülen bir yönü vardır. O da şudur ki nadir veya eski kitapların fiyatlarının yüksek olmasından dolayı sahafların sadece kar hırsı, para kazanma hırsı peşinde koştukları düşünülebilir. Nadir veya eski kitapların bazen yüksek fiyatlarla satılması eleştirilir ve sahafların bu nadirliği kullanarak çok yüksek fiyatlarla kitap sattıkları düşünülür. Müşterilerine aslında daha düşük fiyata satabilecekleri yerde çok yüksek fiyata sattıkları, fırsatçılık yaptıkları zannedilir. Böyle bir zan vardır sahaflara karşı. Konuyla alakalı benim de yaşadığım bir tecrübe var. Sizlere bundan bahsetmek isterim. Geçtiğimiz sene emekli bir astsubayın bütün kitaplarını satın almıştım. Kitaplar gariptir ki çok çeşitliydi. İçlerinde liseye giden kızların okuduğu vampirli aşk romanları da vardı. Tarih kitapları da vardı. Osmanlı tarihi ve Cumhuriyet tarihine dair kitaplar. Aynı zamanda bir takım dini kitaplar da vardı. Kitapları topluca satın aldığım için hepsini tek tek kontrol edememiştim. Ben de bundan dolayı kitapları dükkanıma getirdim ve kutuların içlerini açarak tek tek kitapları kontrol etmeye başladım. Şu anda bulunduğum ilçede Sabahattin Ali'nin yaşadığı bir hatıra evi var. Yani görev yaptığı, öğretmenlik yaptığı dönemde o evde yaşamış. O evde bugün müze gibi kullanılıyor, sergileniyor. Satın aldığım kitapları kutulardan çıkartırken Remzi Kitabevi'nin basmış olduğu bin dokuz yüz kırk üç baskısı bir kitaba tesadüf ettim. Kitap Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna kitabının ilk baskısıydı. Çok nadir bir baskıdır. Böyle anlarda biz sahaflar elbette ki nadir bir kitabı yakalamanın haklı sevincini yaşarız. Bu kitap Remzi Kitabevi'nin ilk dönemlerinden kalma bir eser. Günümüze bu eserin kayıtlı nüshası olarak sadece birkaç nüsha ulaşmıştır. Yani Türkiye'de özel arşivlerin, özel kütüphanelerin dışında kitaptan satışta olarak o dönem iki üç kişide vardı kitap. Şimdi bu gibi kitapların değeri onun sadece kağıt masrafıyla ölçülmez. Takdir edersiniz ki. Bu gibi nadir eserlerin değeri aynı zamanda yazarının meşhurluğuyla, yazarının kıymetiyle ve de tarihle olan bağıyla ölçülür. Yani eskiliği, ilk baskı oluşu, yazarın dönemindeki ilk baskı oluşu, bunlar koleksiyonerler tarafından yüksek fiyat vermenin bir sebebidir. Çünkü bazı koleksiyonerler ilk baskı kitapları çok severler. İlk baskı kitaplardan geniş bir kitaplık, bir koleksiyon inşa etmek isterler. Sahaflar da bunu bildikleri için ve karşı tarafında mesela bu tip bir kitaba manevi gözle baktığı için, bir koleksiyonun bir parçası olarak o eseri gördüğü için yüksek fiyat vereceğini bilirler. Hem burada sahaf tarafından böyle bir kitabın çok az rastlanılır olması bir değer artışına sebep verirken aynı zamanda da mesela o kitabın bugün üç harfli bir markette beş liraya satıldığını da görebiliriz. Yani bir okuyucu o kitaba ulaşmak istediğinde maddi gücü yetmediği için o kitaba ulaşamayacak. Bir sahaf da e, manevi ve kültürel yönünü hiçe sayıp hayır siz kitabı okumasanız da olur, ben bu kitabı asla sizin okuyabileceğiniz fiyattan veremem demiş olmamaktadır. Burada çok özel, çok hususi bir durum söz konusudur. Koleksiyoner bir insan var ve bu koleksiyoner piyasada bakılır, bir tane koleksiyoner yok elbette ki. Sahaf bakar ki Bu kitap şu anda piyasada ne kadar değerde? E şimdi sizin elinize böyle bir fırsat geçtiyse, yani maddi bakımdan kitaba çok yüksek paralar verebilecek bir koleksiyonerin dikkatini çekecek bir kitap size geçtiyse, siz bu kitabı o koleksiyonerin neticede karşılıklı rızaya dayalı belirlenmiş olan fiyatına çıkartmanız aslında kitabın değerini, manevi yönünü de bir bakıma korumuş olmanız anlamına geliyor. Çünkü o kitaba o fiyatı verecek olan kişi esasında bundan sonraki kitabın hikayesinde o kitabı en çok koruyacak kişi olmuş oluyor. Yani bir kitaba beş lira verip bin dokuz yüz kırk üç baskısı Sabahattin Ali'nin ilk baskı bir kitabını ben elime geçirmişken elli T L desem onu satın alabilecek insan portföyüne bir bakalım. Bu insanlar kitaba altı bin T L, yedi bin T L veren özel koleksiyon sahibi bir insan kadar hiç şüphesiz ki o kitabı muhafaza edemeyecektir. Yani bu durumda sahaf aslında tamam kendisi de güzel bir para kazanmıştır. Fakat kitabın kendisi için, korunması için de en doğru kararı vermiş bulunmaktadır. Neticede bu gibi koleksiyon değeri taşıyan kitaplar bir sahafın dükkanına her zaman gelmezler. Yani Sabahattin Ali'nin bugün beş T L'ye satılan bir romanını, hikayesini ben şu anda dışarıya çıksam bir saat içerisinde bulabilirim. Ama Remzi Kitabevi'nden çıkmış olan bin dokuz yüz kırk üç baskısı ilk baskı eseri belki de günlerce arasam, belki haftalarca, aylarca arasam bulamam. Burada kitabın okunabilirliği ve o kitaba ulaşmak isteyen kişilerin önünün engellenmesi söz konusu değildir. Kitabın tarihle olan bağı dolayısıyla bir koleksiyon kültürüne sahip bir insana doğru şekilde ulaştırılmasıdır önemli olan. Bu gibi kitapların fiyatı sahafın rafında yüksek görünse de aslında onlar birçok kişi için paha biçilmez değerdedir. Neticede bu kitaplar senelerce özenle korundu ve saklandı. Bu kitapları bulmak, korumak, yeri geldiğinde restore etmek ve kitaba değerini tam manasıyla verebilecek olan kişiye ulaştırmak sahafların görevidir. Dolayısıyla biz sahaflar sadece basit bir kitap satıcısı değiliz. Aynı zamanda edindiğimiz bu tecrübeyle kültürün ve tarihin de bekçileri mertebesine yükselmiş oluyoruz. Biz sahaflar olarak kitapları bulma, muhafaza etme, belki restore etme, düzenleme noktasında çokça emek ve tecrübe harcarız. Bu sayede kitapları sadece satmanın değil, koruyup doğru kişiye ulaştıktan sonra geleceğe aktarılmasında bir köprü görevi de görmüş oluruz. Şu açıdan da bakacak olursak sahaflar kitap ile insanlar arasında bir bağ kurarlar ve bu bağ bazen bir takım insanların hayatını bile değiştirebilir. Bir sahaf dükkanına girdiğinizde veya bir sahafın internet üzerinden açmış olduğu mağazayı incelediğinizde onun eklediği açıklama yazılarından kitaba olan sevginiz artabilir. Aradığınız kitabı bulmak için sahafın sizin önünüze koyduğu kitaplar belki de sizin daha önce hiç görmediğiniz, belki de gördükten sonra işte bu benim hayatımı değiştirecek olan kitap dediğiniz şekilde sizin hayatınıza yön verebilecek değerdedir. Benim bu mesleğe giriş hikayemin başlangıcında zaten bu farkındalığı kazanmam, kitap sevgimin çok yüksek olması, kitaplara duyduğum sevgi dolayısıyla onları satan kişilere de büyük bir saygı duymamı sağladı ve bu mesleğe girdikten sonra da her kitap sattığım kişiye bu kaliteyi, bu hassasiyeti kazandırmaya çalıştım. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sahafların emektar dünyasına ve onların Toplum içerisinde nasıl bir görevi üstlendiklerine ve de değerlerinin ne seviyede olduğuna dair birkaç hikaye anlatmış oldum. Kanalımızda sahaflar ve sahaflıkla alakalı bu gibi videolar devam edecek. Eğer siz de tarihi eserlerin, nadir kitapların ve kültürel mirasımızın peşinde bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Kanalımızda daha birçok ilginç hikaye, nadir kitap incelemeleri ve sahafların dünyasından birçok özel içerik bulacaksınız. Bu kültürel yolculukta bana katılmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sahaflıkla alakalı, sahaflık tarihiyle alakalı veyahut günümüzde sahaflığın ne durumda olduğuyla alakalı merak ettiğiniz konular veya sormak istediğiniz noktalar bulunuyorsa yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Sahafların dünyasını birlikte keşfetmek niyetiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.